Evet arkadaşlar, bugün Efe'yle yaptığımız ligin beşinci maçındayız. Size iyi seyirler. Maça geçelim.
Evet arkadaşlar, maça geçtik. Ee, biliyor, bu beşinci maç. Ve Efe kazanırsa şampiyon, ben kazanırsam son maça kalıyor her şey. Ve başladık. Ee, berabere kalırsak da ne onun adı? Son maç yapacağız, bir tane son maç.
Onu da senin her türlü alman lazım zaten. Oy.
Oo! Erling Haaland!
Dakika bir gol bir helal.
Ay. Oo! Messi mi? Salah. Ay, Messi'yi değiştirmiştim.
Ona verme işte be.
Aa hayır. Hayır. Ah!
<laughs> Onu yapacağın çok belliydi ya.
Kaçırdım, çok kötü pozisyonlar kaçırdım şu an. Araujo. Aa, hayır. Ya of ya.
Bak o Lewandowski affetmez ama.
Valla seninki affetse bile benimki affet, benim kaleci affetmez. Lan!
<laughs>
Lan nasıl? Nasıl? Ya nasıl ya? Ah! Yok ya. Her pas geçiyor.
iki iki sıfırdan üç iki tak tak.
Offside. Ulan bir an yani bir saldım böyle e, offside bayrağı kaldır e, el kaldırdığında bunlar. Sonra sıçtım neredeyse. Yok ya. Her boku.
Diaz.
Ya Courtois, senin Allah bin belanı versin Courtois.
<laughs> O sen transfer yapacaktın en son.
Her golü yiyor ya. Yapamam ki, yasak. Ya kadrolar yaptık.
Oğlum yap yap, ben izin veriyorum.
Ya ben maçtan sonra sanki zaten maç yapacağız. Ya ben sen şampiyon oldun, bitti maç ya.
Ya ben bir ara iki sıfır öndeydim ya.
Ay! Bak o olabilirdi. O olabilirdi.
Benim kalecinin nasıl tuttuğunu şükrediyorum şu an.
Ah!
Hadi bakalım. En azından farkı indirmesen atacaksın bir tane. Yes!
Oha! Oha ne?
Mükemmel!
Ne nasıl bir şey yok?
Mükemmel müdahale! Videodan izle. Videodan izle.
Orada nasıl bir şey yok ya? Sinirlendi.
Ya of!
Şaka de.
Ah!
Zaten gol olmaz.
Belli olmaz. Belki senin gibi şansım olurdu. Efe şansı.
Çok güzel.
Evet. Ha, gol hayırlı olsun Efe.
Ben yemin ediyorum şu Araujo'dan bıktım ya.
Ben de senin Van Dijk'tan filan. Theo'dan da bıktım.
Bir şey söyleyeceğim de Erling Haaland'ın attığı gol sayısı Ruben Dias'ın attığı gol sayısından sanırım daha az lan.
Eşit olabilir. Sanırım aynı.
Haaland kaç gol atmıştı?
üç tane falan var onun sanırım.
He işte Ruben Dias zaten üç tane attı.
Ha, eşit atmışlar işte. Ya o!
Lan topa!
Ya sak ya ben bu halamı yapmayın şunu ya. Ya hakem kırmızı ver lütfen ya hakem. Ya Haaland sakatlandım şimdi.
Ya sakatlanmadı.
Offside. Ulan Haaland sakatsa, sakatlansaydı senin evine baskın yapardım.
<laughs> Yeter yeter yeter.
Oh.
O ne biçim bir pas?
Oo! Muhammed Salah.
Bu Galatasaray'a kalecimin içinden geçeyim diyecektim.
Ulan Salah ne güzel vurdu lan ha. Ah. Bir de tuttu ya. Yedik. Yedik, içeride gol. Rovaşata.
Orada adam olduğu sürece ben atamazdım ki ya.
Yeter artık, kırmızı ver. Ver kırmızıyı. Ya bunu mu sakatladın ya?
Ya kırmızı işte bak.
Ha. Ha basmaya. Ah.
Oh.
Lan!
Hayır.
İki.
Oha! Oha! Oo!
Oh!
Griezmann! Ay! Hadi!
Hayır!
Ah!
Vur! Hayır!
Kontratak, kontratak.
Hayır. Yedik.
Çok güzel, hadi. Valverde. Tamam, sakin ol. Sakin. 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 Koş. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, benden mi çıkmış? Ha, senden çıkmış. Lan Van Dijk çok iyi. Yapma. Bravo.
Ne oldu?
Hayır! Hata yaptım.
Hadi bak son dakika.
Atamayın atarlar. Ya of! İşte bu!
Hayır yapma, atamadım. Atamadım pas.
Berabere bitti.